Merhaba arkadaşlar.
Yine
Üçüncü bölümümüzü çekiyoruz arkadaşlar.
evet.
Sonra demiştik. Yani şimdi çekeceğiz yani hazırlandık, toparlandık.
Hayaller vs hayatların devamını gerçekleştiriyoruz.
Hatta getiriyoruz.
Bizi bekleyin arkadaşlar.
Nasılsın aşkım? <laughs> İyiyim ben de. Akşam buluşalım mı? <laughs> Olur. Şöyle ama bak unutma sakın.
Abla, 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 abla.
Hadi görüşürüz. Ay bırak şunu. Bırak.
Mertcan, Mertcan biliyor musun? Ablam başkasıyla çıkıyor Mertcan.
Hayır yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Aa, ya sen biliyor musun? Bu Mertcan senin yüzünden okula gelmiyor biliyor musun? Var ya, ya, ya.
Mertcan yalan söylüyor aramızı bozmak için bak Mertcan inanma Mert.
Gel. Biliyor musun? Ya, ya, ya görüyor musun?
Mertcan inanma şuna. Pislik git kapat kapat şunu kapatmışım.
Ha?
Ay pislik. Pislik. Git buradan. Ah! Alo Mertcan buna inanma tamam mı aşkım? Tamam. Hadi görüşürüz.
Mertcan biliyor musun?
Kapattım kapattım. Ay dur artık be. Ay pislik çocuk pis çocuk.
Mertcan ayrıl ondan ayrıl.
Kapattım kapattım. Telefonu kapattım ben. Pislik. Pis çocuk.
Anne, ablam bana vurdu.
O da bana karışmasın pislik. Pis çocuk.
Anne ablam bana yine vurdu. Anne annem, ablam bana bir çocuk dedi. Anne ablam bana bir çocuk dedi.
Seni ağzını burnunu kırarım çocuk ha.
Ay, anne ablam beni dövüyor anne.
Dövüyorum çocuk vurmadım bile.
Anne ablam bana aa çok acıyor anne. Anne çok acıyor anne. Anne çok acıyor. Anne çok acıyor. Aa çok acıyor. Çok acıyor anne.
Alo.
Ablan o senin. Yani ablana saygı göster. Değil mi ablası? Sen ablasısın onun. Bildiğin bir şey vardır değil mi ablası? Değil mi bildiğin bir şey vardır? Dövüyorsa da bildiği bir şey vardır yani. Değil mi? Vardır bildiğin bir şey. Değil mi yani? Yani abla nasıl senin kızım? Yani hiç ablaya saygısızlık yapılır mı kızım? Yapılır mı yani? Bak ablan da üzüldü. Bak ağlattın ablana o kadar. Ya sen ne biçim bir ablasın?
Mert'im benim. Kuzum benim. Ne bu? Ay. Öptüm seni. Düşüdü.
Ve bölüm üçüncü bölümün
Kanka kalp yapalım mı? Buraya.
ve bölüm 3'ün hayaller, yani hayaller kısmı. Hemen geçiyoruz. Hemen hemen.
Alo. <laughs> Alo Mertcan, ne haber? <laughs> Alo Mertcan, ne haber? <laughs> Mertcan bir saniye.
Benim canım canım bir de.
Sen ne yaptın? Sen niye benim kafama?
Anne ablam beni yine
Bana da vuruyor anne. Anne bıçaklayacak beni. Anne. Anne.
Görürsün sen.
Seni görürsün.
Seni babama söyleyeceğim.
Seni de anneme söyleyeceğim.
Senin bir daha Mertcan'la buluşturmayacağım.
Seni de Berkay'la buluşturmayacağım.
Anneme okuldan ayrıldığını söylerim.
Seni okulda altına çiş yaptığını söylerim.
Hayır, hayır. Ve diğer hayaller videosu.
Sen ne yapıyorsun burada?
Anne şarkı söylüyorduk anne.
Çabuk ödevini yap. Bırak o telefonu.
Tamam anne, ödevimi yapacağım.
Çabuk. Şarkı dinliyormuş.
Ödevimi yapacağım anne. Özür dilerim.
Çabuk yap. Gelince bitmiş olacak ben.
Tamam anne.
Çabuk.
Tamam. La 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 la.
Seni gidi gidi.
Oh,
Annen ödevini yap dedi. Sen hala şarkı dinliyorsun ha?
Abla ben ödevimi yapacaktım zaten de. Yani sen çok mu kızdın yani bana?
Hem de nasıl?
Anneme söylemezsin.
Şimdi sen görürsün.
Beni anneme söyleme bak. Senin saçını şunu seni ispiklerim, tamam mı? İspiklerim seni.
Tamam, söylemeyeceğim. Tamam. Ama bak annem gelince hemen dersini yapmış gibi yap, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
La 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 la.
Kızım, ders mi yapıyordun sen?
Ders yapıyordum bence. Bak bu kalem. Ders yapıyordum ben.
Kitaplar nerede?
Burada bak gördün mü anneciğim, işte burada hem çok çalışıyordum yani, baksana şu çalışmalara bak yani.
Senin kafanı kırarım çocuk. Bu elindeki şarkı dinleme ne peki? Söyle bana. Çabuk ödevini yap.
Tamam, neden bu kadar kızdık?
Sus. Ödevini yap. Ödevini yap. Ya da ödevini yapma. Kitapların hepsini yırtacağım. Burada cezalısın. Kilitleyeceğim seni. Sen görürsün.
Bir çocuk bir saat odada kalır. Bir saat sonra. Sonra.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya. Yolacağım seni. Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Saçını başını yolarım seni. Aa, gel buraya. Aa, hop. Ah sana. Ah.
Saçını başını.
Anne. Ah. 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 Saçım. Saçımı bırak dedim. Yoksa ben de seni yaparım. Ay. Ay. Pislik. Pislik. Two, three, and ve hayaller nasılmış bakalım arkadaşlar. Evet. İyi seyirler. Oh, oh time. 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 Oh, oh times. Kızım. Ne yapıyorsun sen burada? Hani bana söz vermiştin, demiştin ödevimi yapacağım diye.
Ödevimi yapıyorum anneciğim. Matematik.
Hı, bakayım yazına. Nasıl yazıyorsun?
Dur şöyle yazayım anneciğim. Böyle yazıyorum anneciğim matematik.
Nasıl yani böyle mi yazıyorsun kızım sen?
Evet annişkocuğum. Bak. Ma. Matematik.
Harika Arapça yazıyorsun kızım sen. Kızım gördüm seni. Dans ediyordun. Ablan nerede bakayım? O nereye saklandı?
Ablam mı? Ablam yok ki.
Hı.
Ablam nereye gitmiş? Aa, bizim evde miydi? <gasps> Benim haberim yoktu. Ablam burada mıydı? Aa, benim haberim yok. Nerede acaba?
Tamam kızım ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen yarın mutlaka yaparsın zaten ödevini. Değil mi?
<laughs>
Ama ablanı geberteceğim.
Niye anne?
Çünkü abla sana uyumuş.
Evet anne. Evet anne gebert. Anne ne demek istiyorsun ya? Benden mi öğrendi demek istiyorsun? Anne o ilk önce başlattı yani.
Ha. Biliyorum kızım, biliyorum yani. Biliyorum sana.
Gebert onu anne.
Geberteceğim onu.
Gebert anne onu.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız.
Unutmayınız.
Ve bu videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Ve bizi izlemeyi de unutmayın.
Evet. <laughs> İyi günler.
Hoşçakalın. İyi günlerde kalın.